Allah sana dese ki sen dünyada hiçbirini affettin mi? Eğer günahlarınızın sırtında, sırtınızda kambur olarak kalmasını istemiyorsanız ne yapın biliyor musunuz? Telefon edin, açın bir yakınınıza. Gözden geçirin akrabalarınızı. Ben biliyorum. Hocam öyle dedin ama sen biliyor musun benim kardeşim şöyle yaptı falan böyle yaptı. Ben de diyorum ki Uhud'a gideceksiniz. Uhud'daki Hamza'yı peygamber tanımadı. Çünkü Hamza'nın ciğerini Vahşi çıkartmıştı. O Hamza'yı ciğerini çıkaran Vahşi'yi affeden Hazreti Muhammed'i gelmiş ziyaret ediyorsunuz. Vahşi'yi affetti peygamber. Sen halet, halam, teyzem demen olur mu benim güzel kardeşlerim? Açacaksın telefon, aynen şöyle söyle. Selamünaleyküm. Medine-i Münevvere'den seni arıyorum. Sen haklısın, ben haksızım. Hocam olur mu öyle demek? Nefsime yakışır mı o benim? Kardeşler, haklı çıkmak için uğraşmayın. Hakkı bulmak için uğraşın.